Asil milletimizin egemenlik, bağımsızlık ve güvenliğini sağlamak maksadıyla her türlü tehdit ve tehlikeye karşı azim ve kararlılıkla mücadelemiz devam etmektedir.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Bahar Kalkanı Harekatı'nın şu ana kadar planlandığı şekilde başarıyla devam ettiğini, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm saldırılara misliyle en şiddetli şekilde ve tereddütsüzce karşılık verildiğini belirterek, şehitlerimizin kanlarını yerde bırakmamak için başlattığımız Bahar Kalkanı Harekatı kapsamında bugüne kadar iki savaş uçağı, iki İHA, sekiz helikopter, yüz otuz beş tank, beş hava savunma sistemi, seksen altı top obüs, on altı tank savar, havan, yetmiş yedi zırhlı araç, dokuz mühimmat deposu, iki bin beş yüz elli yedi rejim unsuru ve askeri etkisiz hale getirilmiştir dedi.
Birliklerimizin, halkımızın ve hudutlarımızın güvenliğini sağlamak ve bölgeye barış, huzur ve istikrarı bir an önce getirmek maksadıyla başlattığımız harekat bildiğiniz üzere başarıyla devam etmektedir. Biz garantör ülke olarak mutabakatlardan doğan tüm sorumluluklarımızı yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Rusya'dan da beklentimiz garantör ülke olarak taahhütlerini yerine getirmesi, rejimin saldırılarını durdurması ve Soçi mutabakatı sınırlarına çekilmesi için rejim üzerindeki etkisini kullanmasıdır.
Bakan Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz'le dün geceyi de Hatay'da sınırın sıfır noktasındaki taktik komuta yerinde geçirdi.